Arkadaşlar herkese merhaba. Bu yeni bir kanal. Yeni kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle en baştan söylüyorum. Abone olursanız çok mutlu olurum, çok sevinirim. Çünkü çok yeni bir seriye başlıyorum. Bu seride de normal olarak İzmir'den başlayan, Japonya'ya kadar devam eden ve oradan da dünya turuna çıkmayı düşünüyorum. Çok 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 uzun bir maraton olacak bu. Bugün İzmir, hava yağmurlu. Hava oldukça yağmurlu. Saat on bir kırkta uçağım var. Ertesi günü artık orada olacağım. Yani bir sonraki gün orada olacağım. yirmi üç saatlik bir yolculuk olacak. Tabii bu yirmi üç saatte artık lak mı oluruz, ne oluruz bilmiyorum. Bayağı uzun sürecek yolculuk. Hepinizi bu kanalı takip etmeye davet ediyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Böyle devam edeceğiz. Evet, söylemek istediğim bir şey var mı abi?
Çok heyecanlıyım. Senden daha heyecanlı olduğum kesin. Allah yolunu bahtını açık etsin. Allah utandırmasın.
Teşekkür ederim.
İnşallah biz de seninle Japonya'ya geleceğiz.
Devam edeceğiz. Japon sadece Japonya'da değil ama.
İnşallah. Yo, orada buluşalım ama.
Tamam, Japonya'da buluşalım.
<laughs>
Kendisi abim olur. Büyük biraderim olur. Ee, Cumhur, Cumhur Yıldırım. Buradan başlıyoruz işte. O beni e, havaalanına bırakacak. Yengecim.
Hadi bakalım hayırlısı olsun inşallah.
Yengem. Yengecim, söyleyeceğim bir şey var mı?
İyi yolculuklar. Yeni hayatında başarılar.
Teşekkür ederim. Kanala abone olsunlar mı?
Olsunlar tabii. Olsunlar.
Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kahvaltımızı kahvaltımızı yapalım.
Buyurun bakalım.
Evet.
Kahveyi içeceksen kahve yapabilirim bana.
Vallahi yenge.
Kahve yapayım hemen.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Varsa ama eğer varsa o da.
Tamam, hangisini istiyorsun?
Çünkü şeyde gerçi havaalanında şeye gideceğim, lunch'a gideceğim ama olmazsa şey yaparız ya. Şimdi çok güzel bir şöyle bir son kez <laughs> Türk kahvaltısı yapıyoruz.
Sonra Japon kahvaltı.
Sonra artık Japon artık bilmiyorum ki yani o.
Ay çatı şeye geçmeyin.
Abi hadi gel.
Ha? Ya ben çaysız yiyemiyorum ben de.
Ben de
E şimdi mesela şimdi Japonya'ya gittiğinde mesela şeyi ne yapacaksın? Mesela çay yok, Türk çayı yok. Nasıl yapacaksın şimdi?
Japon çayı içeceğim.
Japon çayı.
Ana sen kayıtta mısın?
Vardır ya.
Kayıttayım.
Telif yeme bu sefer.
İyi düşündün.
Şşt, paşa.
Şimdi <clears throat> Funabashi'de, e, Tokyo, Tokyo'nun merkezinde Funabashi'de e, bir tane kapsül otel ayarladım. Size o kapsül oteli de göstereceğim. E, ilk girişinde kapsülün içerisini, ne kadar harcadığımı hepsini e, sizlere göstereceğim. E, orada e, bakarsınız, ona göre kararınızı verirsiniz yani. Ama şey çok zor. Şimdi ben havaalanından şeye gideceğim ya, Funabashi'ye. kırk dokuz kilometre şeyle e, havaalanıyla arasındaki mesafe kırk dokuz kilometre şey yazıyor.
Zaten
Otobüs var. Otobüs e, işte ama o da elli dokuz dakika sürüyor. Terminal ikiden kalkıyormuş. O da bakalım yani şey falan e, çok tutuyor taksi. Taksi, metro var işte ama otobüs de var.
metro yok mu? Metro var mı? Allah Allah. Otobüs, metro ile gidersin. Daha ucuz.
Ama otobüs tam şeyde gidiyor. Yani Funabashi'nin tam merkezinde duruyor.
Metro gitmiyor mu?
Metro metro bir yere metro Shibuya diye bir yere kadar gidiyor. Shibu'dan, Shibuya'dan sonra duruyor.
E sen buradan taksiye git.
O da he, oradan oradan sonrasını taksi gösteriyor.
E tamam, daha ucuzsa onu yaparsın.
Bilmiyorum, bakacağım işte artık yani nasıl ayarlayacağım onu bilmiyorum. Bir de <laughs> bir de var ya nasıl olacağım bilmiyorum ki şimdi. Hiç hiç uykuda uyuyamadım. Yani hiç uyku uyuyamadım.
Heyecan var o zaman.
Muhtemelen heyecandan olabilir ya.
Heyecan olmazsa uyuya...
Kaçta?
Neyi kaçta?
Ben doksan'a geliyorum.
<laughs>
<laughs> Valla siz normalde sana bir şey söyleyeyim mi?
İstiyorsanız böyle bir tane çay açabilirim.
Aslında benim çayı beklemem lazım. Son son kez içeceğim normalde çayı ama uçağıma geç kalmak istemiyorum.
Bekle. Kalmazsın, kalmazsın.
Gittim, yaptım, ettim.
Aynen.
Son kez yengemin kahvesini içiyorum. Bir daha <laughs> artık kim bilir değil mi ne zaman ya.
Ne zaman bakalım.
Ha?
Belki biz geliriz. <laughs> Belli olmaz.
İnşallah, keşke. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bak ben neredeysem oraya gelirsiniz ya.
İnşallah, inşallah.
Şey yaparız, ayarlarız ya.
Belki evet burası benim yaşayabileceğim bir yer dersin yurt dışında.
Aynen.
Belli olmaz.
Yengecim seni paylaşabilirim değil mi YouTube'da?
Tabii ki de.
Sakıncası yok değil mi?
Yok.
Çünkü izin almadan olmuyor da.
Tabii ki paylaşabiliriz.
Ondan. Evet. Abim, biraderim.
Evet.
Çay içer misin? Koyayım mı bir tane küçük çay?
Evet, çay içeriz biz.
Küçük çay koyayım mı?
Bana mı? Yok, ben şimdi bu işte kahve içeyim. İnşallah uçağa geç kalmazsak.
Evet lan.
<laughs> Yani her şeyi böyle planlıyoruz ediyoruz falan ama inşallah geç kalmayız yani.
Yok kalmaz.
Dün dün biraderime gösteriyorum abime şeyi. Bugün bugün ne dünü? Hin- Hindistan'da e, trene treni treni gösterdi.
Hindistan'a gidiyorsun. Trene binmeyi düşünmüyorsundur herhalde Hindistan'da.
<laughs> Vallahi
Zaten Hindistan'da iki kesim varmış. Biri çok zengin kesim, biri çok çok fakir kesim yani. Öyleymiş. Onların inançları da varmış.
Hadi baby hadi.
İnançlarına göre fakir doğanlar öldükten sonra yeniden doğduklarında zengin olarak doğacaklarmış.
bir nevi reenkarnasyon mu?
Evet.
Ona mı inanıyorlarmış?
Yani fakir doğanlar bir dahaki doğuşlarında zengin olarak doğacaklarmış. Öyle bir inanış varmış Hindistan'da.
Fakirin avuntusu işte.
Evet hadi fakirin avcısı gel.
<laughs> Fakirin avuntusu.
Hindistan'a giden bir arkadaşım söylemişti.
Ni hao.
Oh be. Ama şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bu kahveden daha güzeli var mıdır? Hani olacak mıdır bilmiyorum ama.
Şeyde içersin ya. Küba'da da içersin.
Starbucks'ta var.
Küba'da evet. Cumhurcum kahvaltını.
Kolombiya kahvesi var mı? Kolombiya dünyaca ünlü bir kahve.
Tabii tabii aynen.
Ama kartela dikkat et, içine bir şeyler atmasınlar.
<laughs> Bu arada arkadaşlar eğer böyle bir şey falan düşünüyorsanız siz de benim gibi hani dünya turuna veya yurt dışına falan çıkmayı düşünüyorsanız ben şunu da yaptım. Ee, aileme <clears throat> tüm bilgilerimi verdim. Ondan sonra e, AirTag aldım. O tagı da e, kendi çantama koydum ama ailemden e, abimin telefonuyla eşleştirdim. E, yani her yerde nereye gidersem gideyim beni rahatlıkla takip edebilsinler diye. Nerede olduğumu bilsinler diye. Ya tabii şimdi e, siz nasıl yaparsınız bilmiyorum ama ben herkesin e, yani ailemin daha doğrusu adım adım nerede olduğumu bilmesini istediğim için ben böyle bir şey yaptım. Çok fazla yanıma yük almadım. Yani çok fazla kıyafet de almadım. Sadece bir çift ayakkabı var. Birkaç parça kıyafet. O kadar. Başka da bir şey yok.
Bir şey olmaz. Japonya'ya gittiğin zaman zaten takunya giyeceksin orada. Ayakkabıya ihtiyacın yok.
<laughs>
Japon takunyası.
Sen valla bu takunyaya taktın kafayı, alacağım sana şey yapacağım, göndereceğim.
Japonya.
E, valla alacağım buna göndereceğim. Kocana giydirirsin artık.
Öyle oluyor burada.
Yola çıktık. Şimdi abim beni havaalanına bırakacak.
İzmir soğuk ve yağmurlu.
Bugün evet, bugün soğuk ve yağmurlu. Allah.
Heyecan var mı şu anda?
Çok hem de nasıl. <laughs> Ne kadar süreceğini bilmediğim bir yolculuk. Aslında bütün hepsi şey hazır. Plan hazır. Bakalım şimdi açayım.
Allah. Haydi bakalım.
Kaptan, beni uçağa yetiştir.
İnşallah yetişeceğiz.
İnşallah.
Evet arkadaşlar. Japonya yolculuğumuz başladı.
<laughs>
Ben de heyecanlıyım. Ben gitmiyorum ama ben de heyecanlıyım.
Ama bak bir şey söyleyeyim mi? Yengeme de söyledim. Aslında siz de hani gelseniz çok güzel olur ha.
İşte işlerimizi ayarlarsak bakacağız.
Evet. Tabii ben Japonya'da kalmayacağım. Yani sırf sadece Japonya ile iş bitmiyor.
Ben o dokuz on saat, yirmi üç saat uçak yolculuğu yapamam. Araba varsa gelirim arabayla.
<laughs> Karadan mı?
Karayolu, evet.
Karadan nasıl yapacaksın ki?
Bilmiyorum işte. Karayolu varsa
Şeyden, Gürcistan'dan çıkarsın artık. Hani Gürcistan'dan devam.
arabayla. Yok be.
Hani Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Moğolistan, Çin.
Hayır ya. Ay, oğlum oradan yol uzak. Adana, Hatay, oradan inmem lazım benim.
<laughs> Ha, İran, Irak, evet aynen.
Hani İran, Irak tarafından gelmem lazım. Tabii.
Doğru.
Biz arabacıyız, boş ver. Uçak uçak bize ters.
Onun şeyi çok fazla ya. Turing merkezine gidiyorsun, ehliyetini çıkartıyorsun bilmem ne falan.
Olsun olsun.
Yani aran, arabanın işte yeşil e, neyi o deniyordu ona ya. Triptik belgesi bilmem ne falan, bunları çıkartman gerekiyor. Çok fazla detay var yani.
Olsun.
Hepsiyle tek tek ilgilenmen gerekiyor.
Olsun.
E tabi şimdi hepsi de ayrı ayrı masraf. Bir de bir şey söyleyeceğim sana. Mesela her gittiğin yerin benzini de hani aynı kalitede olmuyor ki.
Olsun. İran benzini alırız.
Ucuz, evet. Ucuz.
İran benzini.
Aynen.
Ee, havaalanına da yaklaşıyoruz. Heyecan var mı?
Tabii ki de. Tabii ki de. İstanbul Havaalanı'na iniyoruz. Tabii ki de normal olarak Sabiha Gökçen. Oradan eee, sonra İstanbul'dan sonra da kaçtı? dokuz buçuk saatlik bir Çin uçuşu olacak. Çin'den de Japonya'ya ineceğiz. Toplamda yirmi üç buçuk saat falan yapıyor. Beklemeler de dahil.
Evet. Hadi hayırlı yolculuklar.
Doğru devam ediyoruz.
Buradan.
Nerede? Oradan mı?
Evet.
Görüşürüz.
iki yüz otuz dört numaralı kapıymış. iki yüz otuz dört numaralı kapı da burada. Bakalım. Heyecan fazla.
Küçük el çantası, laptop çantası ve sırt çantası gibi eşyalarınızı önünüzdeki koltuğun altına yerleştirmeniz gerekmektedir.
Değerli misafirler, sevgili çocuklar, kaptan konuşuyor efendim. Kalkış esnasında kule tarafından kalkışımız iptal edildi. Pist üzerinde kuş rapor edilmiş, o yüzden kalkıştan vazgeçtik. Şimdi tekrar pist başına doğru tekrar dönüp kalkış için piste giriş yapıyor olacağız. Endişe edecek herhangi bir durum yok. Yerlerinizde oturunuz lütfen.
İnişten önce önünüzdeki koltuk cebinde bulunan emniyet kartlarını incelemenizi tavsiye ederiz.
Yeni havaalanının dış şeyi böyle. Yani bence çok güzel duruyor.
Yani bu yeni havaalanı bana biraz karışık geldi. Gerçi diğerine de benziyor ama e, bu biraz karışık geldi. Şeyde dış hatlara geçmek için şurada E harfi vardı. E harfinden sonra geldiğinizde bu diğer rakamların hepsi, harflerin hepsi dış hatlara bağlanıyormuş. Benimki e, N on dört on yedi olması gerekiyor. Şimdi ben de N tarafına geçiyorum.